Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Airplane oynayacağız. Yani korku uçak oyununu oynayacağız bu arkadaşlar sizinle beraber. Şimdi hadi girelim. Aa, niye giremiyorum? Girdim mi oğlum? Arkadaşlar. Ha, girmişim. Arkadaşlar şuradaki yaratık, bu da noob. Aga ya. Güzel arkadaşlar, bu kalabalığıysa çok iyi. Benim koltuğum yedi. Nerede bakayım? Bakayım. Burada değil. Burada da değil. Yüzde yüz burada. Evet, buldum koltuğumu. Evet. Deyim. Ben niye böyle tutuyorum kolumu? Aha, kaptan konuşuyor. Selamun aleyküm kaptan. Herkese merhaba. Kaptanınız konuşuyor. altı bin beş yüz yetmiş oğlum, kaptan hızlı konuşuyor. Şu anda otuz üç bin metredeyiz. Oha. Kral dünya, kaptan ne yaptın? Dünya, dünyada çıktık, aya gidiyor sanırım. Uçak esnetmekten çekinmeyin. Tamam. Aha, medik buldum arkadaşlar. Ama bu oyunda bile medik yirmi beş Robux ya. Arkadaşlar oyunun sesi açayım mı ki ya? Bilmiyorum arkadaşlar, yani nasıl desem. Bir sese bire veriyorum, kulağım patlıyor benim. Ama sizin için deneyeceğim. Heh, tamam geldi. Senin yüksekten türbülans alanı geçmekte üzere olduğunuz için lütfen yerinizi bulunuz. Ha, türbülansa geçecek. Nerede koltuk? Ha, buradaydı. Otursana. Lan oturmuyor. Koltuğuma oturmuyor. Allah. Ama çok saçma oğlum, koltuğuma oturmadı. Ha, bu altıymış ya. Aga bu altıymış. Ben ben yedi zannettim bunu. Ördek adam var. Ördek adam nasılsın? Adam ördeği çok seviyor. Kot boton. Ne oluyor, korktum. Mürettebat. Aha, yemek verecek. Abla, abla bari bir kola ver, bir şey ver ya. Niye? İyi güzel, canımı arttırdı. Abla, abla bu sandviç değil de hamburger yok mu ne bileyim. Coca-Cola, Sprite, Fanta.
Abla. Abla götürüyor herkesi. Abla beni de götür. Hareket oldu. Ne oldu? I'm not free. Kendimi iyi hissetmiyorum. Yine zehirim çıktı sandviçte. Oo. Adamın bu sandviçe mayonez mi var? May Maya alerji, mayonez alerjisi var çocuğun. Hemen bulmalıyız ki. Çocuğun ismi ne ki? K P. K P'ymiş. Çocuğun ismi K P. Ne çabuk buldun ya. Buldum. Pev çok yakında. Good afternoon. Anne. Good afternoon. Tüm yolcular iyi günler. İstikrarlı bir yüksekliğe ulaştığımı size bildiriyorum. Aklınıza yaklaşmakta kestirmek yolculuğumuz. Okuyamadım gerisini. Aha gece olmuş arkadaşlar. Oğlum bu nasıl uçak lan? İyi geceler yolcular. Bacaklarınızı germeyi unutmayın. Hala birkaç saatimiz var. İyi. Ne oluyor? Elektrikler gitti. Aa. O görünüşe göre enerji kay enerji kaybettik. Düzeltmeye çalışırken bekle. Guys. Çocuklar. Sağ kanatta ne var? Oo, bizim abimiz reis gelmiş ya. Ya çekil adam. Ya kocayı çekil önümden ya. Abimiz gelmiş ya. Abi, abi tokadı çakacağım, on yıl komalık olacak. Ne oldu lan? Adam yılanları saldı. Yılanlar nasılsınız? Sizi seviyorum. Oh. Enayi yılanlar buraya gelemiyor. Bunlar snakes. Bunlar yılan. Öyle miymiş? Yılan bunlar. Hiç bilmiyordum. Kızıyor yılan. Kızım kaçsana, yılan yiyor ailesini. Guys değil. Tuvalet. Çocuklar açık bir tuvalet var. Çabuk orada daha güvenli olacağız. Beyler girin. Giremeyenlere geçmiş olsun. Ölecek zaten. Kardeşim selamun aleyküm. Reis sen gelecekten mi geliyorsun? Kulaklığa bak.
Oha. beş kişi ölmüş. <coughs> Bu korkutucuydu. Neler olduğunu tartışmalıyız. Harbi oğlum korkutucuydu. Hadi artık çıkak oğlum ya. Dur çıkmadan önce tuvaletimi yapacağım. Ha çekil kardeşim, tuvaletimi yapacağım. Şerefsiz adam ya. Tuvaletimi yapacağım. İzin vermedi. Güç geri döndü. Gitmiş yaratık. Vay, yılana gitti, şükürler olsun. Kağıttaki yaratık da gitti, ürpertici. Ben daha ürperticiyim oğlum. Sigma boy abiniz korur sizi. Yolcular dikkat et. İyi ve kötü haberlerim var. İyi haber, güç geri döndü. Kötü haber. Kötü haber. Önemli miktarda oksijen kaybediyoruz. Oksijen maskelerinizi koltukların üzerindeki düş düşecek bir hızla alın. Kaptan bir saniye düşürmedi ya. Kötü haber. Takamayanlar geçmiş olsun. Aha öldü birisi. Bakan ölmüş. Yazık oldu. Bu maske oksijen seviyelerini stabilize edene kadar sizi seni güvenli tutacak. İyi güzel. Oğlum hayatta üç kişi kaldılar adamlarla. Ne oluyor? Yine elektrikler gitti. Yaratık geldi değil mi? Yüzde yüz yaratık gelecek. Ne oldu? Nerede yaratık? Oo, oh my god. Adam. Yaratık sanırım arkadaşlar ninja adam. Elektrik kapanır kapanmaz adamı C dört yapıştırmış. Ben yaparım. Kral ben yaparım. Ben buldum. Gel kanka. Kurtaracağım seni. Kral niye kaçıyor? Aa, adamı kurtaracağım, adam kaçıyor. Mavi.
Öldü mü? Aha harbi doğru geldi. Çıktı. Adamın hayatını kurtardım. I am Superman. Rica ederim kardeşim. İnsan bir teşekkür eder de neyse. Basardık. Oh, özel koltuğuma oturayım. Hmm, bakayım. Oğlum, re- aga bu nasıl uçak? Bu uçak hala uçabiliyor mu? Bir süredir mürettebatı duymadık. Onları aramalı ve her şeyin yolunda olup olmadığını kontrol etmeliyiz. Mürettebatlar ölmüş direkt zaten. Onları buldum, onlar bilinçsiz. Abla kalk. Ne oluyor? Tokat atsam canlanır, ikisi kalkar mı acaba? Abla canlan abla. Abla canlan abla. Ablalarım canlanın. İkisi de ölmüş. Doors. Bu kapının bir şifre ihtiyacı var. Eğer bulursak açabiliriz. Acele et. Arka kısma bakayım. Burada şifre yok, o zaman ileride. Şifre ileride o zaman arkadaşlar. Aha bulmuş adam. Şifreyi buldum. Tamam aç bakayım. Ne oldu? Ee, açın. Kapı aç. Heh, açtık. Oo. Yine yaratık geldi. Oğlum bunu Oğlum ben bunu bir tekme çakarım uçar ha. Ben bunun iki kat daha büyüğüm. Yaptıysa ceza, cezasını çekeceksin. Bu ne oğlum ya, Robux'lu bir de. Buraya kazayla geldiğini düşünüyorsan ama değilsin. Neymiş kanka? I break you, of you. Bu ne yapacaksın ha? Ha, küçücük boyun var, hüllü huyun var, bak çakarım sana. Bak üç, üçümüz dev gibi, sen o bir göbeğimize bir çakar uçarsın ha. It is unknown. Öyle ve senin de ölme zamanı. Sıkıysa gel öldür de ben sana ne yapıyorum. Hadi gelsene. Ha? Öbür dünyada görüşürüz. Ha sana çakarım tatlı köprüye gidersin.
Hadi. Ay, içeri girdim. Düğmelere basabiliyor muyum? Evet, uçağı ben sürerim arkadaşlar. Kaptan bilinçsiz. T-plane is flying. Uçak düşüyor, ne yapacağız? Ne yapacağız? Otomatik pilot düğmesini bulmalıyız. Hadi bunu. Her şeyi tıklayın ve ölmeden önce bu düğmeyi bulun. Beyler bulun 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 bulun. Aha, adam buldu. Düğmeyi buldum. <coughs> Did it. Bas artık, uçağı kurtardık. Evet. Ama yine uçak adam baygın. Kaptan kalk. Kalkmanı emrediyorum kaptan. Kalkmazsan tokadı çakarım ha. Kalkmıyor. Çoktan çıl-, çılgın bir uçuş oldu. Sadece çoktan eve olmak istiyorum. Evde olmak istiyorum. Harbi ya, uyumak istiyorum ya. Noob, bunun hakkında ne yapmalıyız? Pon. Şimdi tek yapmamız gereken acil durum telefonu bulmak ve yardım çağırabiliriz. Oo, yardım çağ. Acil çağrı telefonu bulduk. Bir bakayım arkadaşlar ne kadar sürmüş. Oo. Bakayım arkadaşlar. Bu biraz uzun sürdü arkadaşlar oyun. Da neyse bir şey olmaz. Don't worry, I will get. Endişelenme, seni hemen evde hem-, hemen eve götüreceğiz. Evet, iyi. Otopilot modu açık. Tamam. Konumunu takip ettik ve kontrolü alıyoruz. Havaalanı ekibi. Is last task. Senin için son bir görevim var. Birini uçağı yolda tutması gerekiyor. Kaptanın yardımcı pilot koltuğa oturacak birini bul. Ben gittim bile çoktan. Ne? Nasıl oğlum? Nasıl böyle bir şans nasıl oluyor ya? Nasıl oğlum, oradan adam o- o- onun arkasındaydı. Nasıl birden ışınlandı oraya ya? Herkese iyi anladım. Ha, yaratık geldi.
Oh no, hayır olamaz. Geri döndü. Vay canına, öyle miymiş? Bo ha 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 ha. Bu nasıl gülüyorsun? Bo ha ha ha, siz insanlar komiksiniz. Reis bir şey yapmıyoruz ki. Ne ne gülüyor? Sana buradan çakarım ha. Oo. Yes. What? Kanka. Düzgün sür, aşağı çarparım sana. Hayır, hile yap, kötü uyma bu sana size. Bunu yapmıyorum. Bu uçağı kurtarıyorum. Helal olsun be. Kardeşim benim ya. Siz insanlar çok zayıfsınız. Öyle mi? Kanka tankla bir ateş etse göreceksin zaten. Beni son gördüğün bu değil. Muha ha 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 ha. Çok komik. Muha ha ha nasıl gülüyor? O gitti. Bekle. Wait. Bekle, son görüşümüz olmadığını söyledi. Ne demek istedi? Kim umursuyor? Şimdi eve gel dönelim. Tükürmek üzereyim. Harbi ya. Ve iyi, sanırım bu iyi son. Kasabı. Sanırım oyun bitti arkadaşlar. Evet. Bu kadardı. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Eğer, eğer sevdiyseniz like ve abone ve yorumları yazabilirsiniz. İkinci, ikinci gelsin diye. Eğer like abone atarsanız bu Airplane'in ikincisini de çekeceğim. Hadi kendinize iyi bakın. Sizi, sizi seviyorum. Hadi hoşça kalın. Aa, video izlemeyi de unutmayın ha. İzlemezseniz üzülürüm. Hadi görüşürüz.